Bugün Minecraft'ta nasıl kıyafet yapılır onu göstereceğim. Zaten benim kıyafetimi ama sizin için göstereceğim. Zaten kıyafet kas. Bir deri alıyorsunuz. Elmas falan. Sadece deri. Ben sadece pantolonla ayakkabı ve zırh olacak. İsterseniz siz e, kaska da bunu yapabilirsiniz. Şöyle. Ha. Şimdi bunu ben yanlışlıkla neden almışım? Tamam. Şimdi arkadaşlar bir tane su alıyorsunuz. Kıyafetinizi boyamak istediğiniz bir şey alıyorsunuz. Ama bunlar Java'da olmaz. Ben şöyle alayım. Bir de bunu alayım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bir tane suyumuzu aldık değil mi? Suyunu almışız. Şimdi arkadaşlar şey alıyorduk. Onun adı neydi? Hmm, şey şu kovan kavan kovan mıydı neydi? Adı neydi ha? Şöyle, kazan alıyorsunuz. Arkadaşlar. İlk önce kazanımızı koyuyoruz. Şimdi sonra suyumuzu koyuyoruz da ben de şöyle bir sabah yapayım. Bunlar arkadaşlar sadece bedrock'ta oluyor dediğim gibi. Ben pantolonu şöyle sarıya boyamak istiyorum. Bak, bak şu sarı boyayla suya sağ tık yapıyorsunuz. Bu da sadece bu arada bedrock'ta oluyor. Arkadaşlar bir de hangi şeyi mesela şey mesela ben pantolonumu sarıya boyayacağım. Onunla sağ tık yapıyorsunuz. Ama size pantolon. Ama böyle birazcık elbiseli gibi oldu. Neyse. Şimdi ben de bir kıyafetimi de yapmak istiyorum ama ben kıyafetimi bu kırmızıya boyamak istiyorum da. Ya bu kırmızı değilmiş. Bu neymiş ya? Bu kırmızı mı? Sen şaka mısın? Ya bunun neresi kırmızı? O zaman kırıp tekrar koyacağım.
He, tamam, bunun böyle olması lazımdı. Pantolon da indi. Zırhımız da gitti. Şimdi tekrar bir tane alalım. Şöyle kırmızı olsun. Dur, yanlış bir iki tane. Alalım böyle bir kıyafet. Bir de ben ayakkabıya da yapacaktım. İlk öncesini kırıyorum kardeşim. Tekrar koyuyorum. Pardon. Şimdi takıyorum ve hazırım. İsterseniz siz kaska da yapabilirsiniz. Ben böyle sadece size gösterdim. Herkese herkese bay bay. Hay bay bay. Goodbye. Lan.